Survivor iki bin yirmi beşte heyecan kaldığı yerden devam ediyor. İkinci dokunulmazlığı mavi takım kaybetti ve potaya giden isim Pınar oldu. Potaya giden Pınar yeni bölüm fragmanında tüm takımı adada toplayıp tek tek hesap soruyor. Ayşe, Yusuf, Volkan, Dilşah ve Sevgi, bu beş kişinin özellikle burada olmasını istedim. Evet, seni dinliyorum Ayşe diyerek bu beş isme hesap soruyor. Ayşe'nin cevabı, ellerin arkadayken bizi sorguya çekmiş bir tavrım var. Sen bana hesap soramazsın diye cevap verdi. Yusuf ise sen bizi buraya suçlamaya mı geldin, hesap sormaya mı geldin? Gelemezsin de suçlayamazsın da diye cevap verecek. Ve bu olay mavi takımın karışmasına yetip de artacak. Kavga üçüncü dokunulmazlık oyununda seremonide devam edecek. Potaya giden Pınar, yarışmak istemiyorum, canım ne zaman isterse o zaman yarışırım diyerek oyuna çıkmak istemeyecek. Üçüncü dokunulmazlık oyunu kol gücüne dayalı bir oyun. Yarışmacılar teke tek yarışacak. Kol gücünü kullanarak kalası iterek kovayı devirmeye çalışacaklar. Survivor tarihinde bir ilk olacak ve kırmızı takımdan Adilhan'la mavi takımdan Almeda bu güç oyununda birlikte yarışacak. Sayıyı alan takımına galibiyeti getirecek. Üçüncü dokunulmazlık oyununda kazanan takım kırmızı takım olacak. Mavi takımdan bir kadın yarışmacı daha potaya gitmek zorunda kalacak.